Navçe eke diroki, navçe eke kadim cüreke hakikaten hem bu turizmi, turizm şeye, tarih şeye ki medyat, medyata merdini, turizm azbistan eşi geşe, Hazaran geçti yarıştayın, o medyat ile suku bazar o ki digerin dikarın, emin ha, beri kubedin medyata rengin, o kuçe o kolanin Zivistan eci geçtiyar bere midyata rengin. Kucu u kolan u deverin diroki be meyvanan tijedi ben. Le <laughs> <laughs> midyata merdine berekata turizma zivistan heye. Be hazaran turist jibo ziyareta deverin diroki hatine Em evet. <laughs> <laughs> bitis merkez atına emadne midyate midyaza uxşe. Geçtiyorum ki hatne midyate be kelejanın. Henle suku bazarın rengin, henjille der, <laughs> mezgaf konağın dirokiye navçeye de geren. Göra vasalı buhurti, isal brasti sezonu ki beter <laughs> Turist yoğunluğu beter şey bu. Göra go mekavına hayva doğazda haji, hatana aynı vakı vakte sezon hayva hasta hayvan ha hayva siyah hayva çara, av yonuk dişa vishkli her. Hen berhemen tel kari edestinen, hen gibi motifen hereme dakandeden çekeren. <tık> hen liber avahi en tarihi vene andıgren. Hencil meydan am bi kemençe govende de gerinen. Midyata qadim Zivistan ejişen u u libenda turistane.